Gel vatandaş, gel vatandaş. Meraklı beach açıldı. Gel vatandaş. Oh Allah. Gençler kopun bakayım. Ada turu yapıyoruz. Tekne kiraladık.
3, 2, 1, fight!
Evet kankiler. Beach Club Simulator oyununun 7. bölümüyle beraberiz. Kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz. Tuvalet, banyo ihtiyacımız şu an yok. Direkt beach'imize gidebiliriz. Bugün bakalım neler yapabileceğiz gelişme için. Plajımız artık elit kesimlere hitap eden bir plaj olma yolunda ilerliyor. Bunun için de geliştirmeliyiz. Gördüğünüz gibi locamız güzel. Personellerimiz işe gelmiş. Herhangi bir sıkıntı yok. Bunun biraz canı sıkkın gibi. Biz hemen gelmişken her sabah olduğu gibi denizde bir hazine avına başlayalım. Bakalım bugün nasibimizde ne varmış göreceğiz. Bakacağız. Gel lan, dur lan, nereye lan? Aa bak. İşte bu iyi para edebilir. İşte bu iyi para edebilir. Hemen dükkanımızı açacağız. Oo dostum merhaba. Bizim adamla kasları geliştirmiş. Tip box. Tip box bekliyoruz. Evet, dükkanımızı açtık. Herkes plaja. Gel vatandaş, gel vatandaş. Meraklı beach açıldı. Gel vatandaş. Ulan bunlar sabahın 8'inde kokoreç yiyorlar ya. Siz ne yapıyorsunuz? Buyurun hanımefendi, buyurun. Yeni locamızı alalım. Fiyatlarımıza bu arada bir bakalım mı? Hani hemen My Beach'imize giriş yapalım. Oo bak. Loca fiyatını biraz daha arttırabiliyoruz. Bunu bir 400 dolaylarında yapalım. Bence 4 ya 398'de kalsın. Bu arada menülerden fiyatları arttırabileceğimiz şunu biraz arttıralım. Bunları biraz arttıralım. Vatandaşımız ya şimdi somon, salmon yazmışlar. Somon. Yani bunları yiyenler biraz paralı insanlar olur. O yüzden yani fiyatları da biraz arttıralım istedim. Su içerler abi bunlar. Su içerler. Kar oranımız da tabii biraz artsın yani. Hot dog 59 dolar fena değil. Yani sonuçta beach'in girişi bile kaç dolar baksanıza ya. 198 dolar ya. Loca 540 işinize gelirse. Bir tane daha böyle şeyimiz var. Ne yapabiliriz? Yani buradan gelişim yapacağız. Bir tane palmiyemiz var.
Köpek balığını mı yapsak? Köpek balığını yapalım ya. Denizin rengi falan. Bak evet, yorumlarımız düzeliyor. Güzel, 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 güzel. Şezlongları falan da tabii alınca. Aa bak bir tane. Ay müşteri boğuluyor. Hemen gideyim. Ben bir tane daha, artık paramız var. Bir garson daha alayım ya. Bir garson daha alayım bence. Bu garson yazık yetişemiyor. Müşterimizi de bu arada kurtaralım. Garsonumuzu hemen iş bitiminde, bugün mesai bitiminde, normal şu an çalışırken alamıyoruz. Mesai bitiminde alacağız. Güzel. Bahşiş durumumuza bir bakayım. Box. Güzel. Personel durumumuzun moral motivasyonuna bir bakalım. Çalışanlarımız, mevcut çalışanlarımız. İletişimi biraz zayıflamış dayının. Bu yoruldu herhalde. Bunlar gayet güzel. İletişim kuralım aslında, kurabilsek. Hey dostum merhaba, hello, hey hey. Kuramıyoruz yani. Yapacak bir şey yok. Bizlik bir şey yok yani. Ulan bu adam çok çalışıyor, yoruluyor ya. Alacağım, alacağım. Ona bir tane daha şey alacağım. Şurada bulunan bir tekne vardı kiralık. Acaba bir tekne partisi falan mı yapabiliyor muyuz acaba? Bir ona bakmak istiyorum. Hep beraber bir gidelim. Bunlar burada takılıyorlar. Buradan geçirtmiyor bize. Özel mülk girilemez gibi. Buralarda olmuyor. Tamam. Sıkıntı yok. Hemen şuradan dolanıyoruz. Ve tekne, marina. Buraya ufak bir marina kurmuşlar yani. Böyle. Alacağım. Seni de alacağım. Seni de alacağız. Oba! Aa, günde bir kere tekne turu düzenleyebilirsin. Müşteriler falan filan. Oba! Ben mi sürüyorum? Aa, biz sürüyoruz ha. Hop hop. Oh! Allah! Gençler kopun bakayım. Ada turu yapıyoruz. Tekne kiraladık. Oba! Cıstak cıstak cıstak. Ay gençlere bak. Çok iyi ya. Hemen karşımızda bulunan adaya tur düzenliyoruz. Evet, büyük ada yolcusu kalmasın. Aa, bunlar kopuyorlar vallahi. E tuşuyla müziği durdurabiliyormuşuz. Ama bence müziği çalıştıralım. Şurada iskele var. Yani bizi gösteriyor zaten 53-54 metre diye.
Buraya direkt bırakınca herkes denize mi atlayacak? Ne yapacak? Ana! Müşteri yüzmesini bekle. Birazdan geri döneceksin. Tıkı çıktık çıkı tıkı çıktık. Vay, müşterileri geldik gez. Ya bizim biçimizde hizmette sınır yok kardeşim. Adalar turumuz her gün sabah 9.00'da başlıyor. Çok iyi ya. Müziği kapatabiliyoruz ama. Aa, teyzeye bak, teyzeye bak. Teyzeye bak. Teyzeye bak ya. Teyze şekil. Oo. İçimiz de ileride. Kop kop. Kop kop. Abi adalar turu bizden sorulur. Bizim biçim bıraksaydık bunları oraya gelip para kazandırsaydı bize. Şimdi bunları böyle adalar tekne kiralayıp adalar turuna götürdüğümüz için müşterileri para kazanacağız. Harika. Bakalım ne kadar verecekler. Köpek balığı da var. Ya bu tekne çok yavaş ya. Biraz para kazanıp öbür büyük tekneyi almamız lazım ya. Bak köpek balığı ezerim seni ha. Vay, köpek balığını harbiden ezebiliyor. Ama hiçbir şey olmuyor. Evet. Ne oldu lan? Oo, çok da iyi para kazandık galiba. 38'di 47 oldu. Lan dayı bizi niye direkt buraya attın? Yüzerek mi gideceğiz? <laughs> Vallahi müşteri boğuluyor, ben ona yetişemem. 47.000 dolarımız oldu. Ulan bu çok iyi ya. Her gün buradan bir tekne turu yapalım bence. Çok çok iyi. Çok çok iyi. Şu anda 45.000 dolarımız var. Bence denize doğru güzel bir loca yapmamız vakti geldi ya. Şu bahşiş durumlarına bir bakayım. Allah, bahşişimiz düştü. Of, 76 76. Oo, fiyatlar arttı. Vallahi müşteri ölmüş, kusura bakmayın yani, affedersiniz ama sorry yani. Şimdi hemen biz çalışanlar bölümüne girelim. Buradan bir garson alalım. Bunu mu alalım? Bu 2,5. Abi bunun enerjisi düşükmüş ya. Bize enerjik garson lazım ya. Aldım abi işe. Yapacak bir şey yok. Çalışsınlar. Şimdi buradan shopping'den, yani şu zeminlerden acaba şeyi nasıl yapabiliriz ya? Böyle iskele tarzı. Şezlonglar, şemsiyeler, sandalyeler. Denize doğru böyle yol gibi yapıp Barlar. Bunu geç. Tuvalet tamam. Duş tamam. Makineler. Tamam, bu müzik şeyi onu alırız. Sıkıntı değil. Dekorasyon ürünlerimiz var. Aa, çöp şeyi falan var. Güzel. Bence bundan bir tane şey yapalım. Böyle minderler falan. Aa, bu da yüksek fiyatmış ya. Şimdi nasıl yapalım? Nasıl yapalım? Ağaç. Güzel, bunu da alırız. Bunu locamız için kullanacağız. Şimdi burada böyle bir pergola diyor. Bundan alsak nasıl olur acaba ya? Tabii bunun için öncelikle şu şeyi çözmemiz lazım. Yol olayını. Zemin. Bizim bu zemin olayını çözmemiz lazım. Böyle iskele gibi bir şey kuramıyor muyuz acaba ya? Yani her halükarda zaten şu zeminden alacağız. Bir 5 tane 6 tane alayım. 10 tane alayım. Yani 2 tane de şeyimiz var. 8 tane. Tamam. Bu bir gelsin. Bunu bir deneyelim. Bunu da denizin ortasında bir loca yapmak için kullanmak istiyorum. Bu arada Instagram'da durumumuz nedir? Şöyle yine bir fotoğraf. Böyle bir foto alalım. Dursun, takipçilerimiz artsın. Şimdi burada açık arttırma. Aa bak, 300'den başlayayım. En azından bakalım. 325. Katılımcı 4 tane oluyor en fazla ya. Bari böyle 10-15 tane olsa belki biraz daha kapışmalı geçer. 375'e çıktı. Hadi. Hadi bir 500 ver bir çılgın. Neyse, kabul edeyim gitsin ya. Kabul ettim gitti. Hadi bakalım. Bunlara daha sonra bir sürü şeyimiz var. Onları açık arttırmadan bir şekilde satarız. Şimdi kargomuz gelmiştir muhtemelen. Bakalım. Şimdi bu neymiş? Ha, zemin işte, tamam. Bunu denize doğru böyle yapabiliyor muyuz? Yok, yapamıyoruz işte. Şimdilik şöyle dursun. Seramik, seramik, seramik. Heh, pergula. Bunu denizin içine mi yapamıyor muyuz ya? Pergulayı illa böyle yapabiliyoruz. Anladım.
Bence denizin içine bir şekilde şuradan shopping'den denizin içine iskele kurmamız lazım. İskele. Bu zeminlerden hangisi acaba kurulabilir? Böyle denize doğru uzanan bir şey yapabilir miyiz? İskele niye yapamıyoruz ki? Masalar. Barlar. Tamam, barı zaten geç. Dekorasyon, pergola. Bilmem ne. Tamam, bunu çok para verdik bildiğiniz gibi. Bari vermişken sipariş. Ha bak 2 tane veriyor, yine hatalı. 2 tane veriyor, 10 tane verdi diyor. Tamam olsun, sıkıntı yok. Bir şekilde hallederiz. Bak bunun hiç stoğu kalmamış. Bunları alalım bu arada. O pergole işine bakacağız. Stok 2 tane şundan alalım. İçeceklere bakalım bu arada. İçeceklerde riskli olan bir şeyimiz şu anda görünmüyor. Her şeyimiz var. Böyle bir oyunda bir hata var. Geliştiricilere bilgi paylaşacağız. Şimdi bunlar zeminler. Zemin okey. Hani şuraya tuvalet için önüne de döşeyebiliriz ama şu pergole olayı biraz çok içime sinmedi. Bunu denizin ortasına yapmamız lazım abi. Neyse biz şimdilik şöyle yapalım. Bunun altına birkaç şezlong atarız. O işi çözeceğiz. Bu olay tamam. Oo bak. Gelmiş bizim aslan garson. Koçum benim. Hadi bak. Onu şu tarafı satın falan alırsak oraya koyarız. Problem yok. Burada havuz başı parti yapacağız. Merak etmeyin. Hadi moruk. Evet kankiler. Bu bölümün de sonuna geldik. Yat partilerine katıldık biliyorsunuz. Gezdik. Oradan iyi bir para kazandık. Günde bir defa oluyormuş. Onu deneyeceğiz. Deniz içerisinde pergole yapma konusuna da bir sonraki bölümde bakacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Beni takip etmeyi unutmayın. Bay bay.